kafirler sevmese de beğenmese de o nur muhakkak tamamlanacak bütün dünya. İslam olacak Allah'ın izniyle. Sultan Cennet Mekanı Abduhābīd Hazretleri'nden sonra İslam zayıfladı. Müslümanlar zayıfladı İslam derler. Her tarafta İslam'a karşı eskiden beri var hücum. Ondan sonra daha fazla, daha kötü bir hücum oldu İslam'ı bitirelim diye. Onun, onların en kötüsü Müslüman görünüp de İslam'ı yıkmaya uğraşan gruplardır. Kendi nefislerine uyup, nefislerin peşinden düşüp, menfaat için o dine düşmanlık yapıp bir şey kazanacak zanneden insanlar, onlar Allah'a Azze ve Celle'nin sevmediği insanlardır. Onlar bedbaht derler, yani bahtsız yani şanssız insanlardır ki yoldan sapmışlar, dinden çıkmışlar yani neredeyse. Çünkü kendi kafalarına göre Allah Azze ve Celle'nin peygamberinin söylediğinin tam tersini söyleyip de bu İslam budur deyip başkalarını da yoldan çıkaran e, bu insanlar e, hiçbir şansları yok demek. Şansı istediği kadar para kazansın, istediği kadar şöhret olsun. Onların e, ancak şeytana benzer onlar. Şeytan nasıl bütün e, çoğu insan ona tabidir, onun istediğini yaparsa bunlar da aynı şekildir. Onlar e, yaramaz olan yolda yaramaz insanlardır. Şimdi zaten her taraftan İslam'ı yıkmaya uğraşıyorlar, zannediyorlar ki yıkılacak, yıkılmaz İslam. Allah Azze ve Celle'nin vaadi vardır, nur tamamlanmadan e, kıyamet kopmaz. Allah'ın izniyle bu günler her taraftan İslam'ı kötülüyorlar, İslam'a karşı geliyorlar. E, bir şey kazandık zannediyorlar. Bütün yaptıkları Allah Azze ve Celle'nin dediği gibi ne kadar şeytani daim. Şeytanın mekri hilesi zayıftır. Bütün dünya benim zannediyor. Bir anda her şey yaptığı bütün şeyler yıkılıp gidecek. İslam zahir olacak. Bu yıkılan şeylerin altında kalanlar onun yaptıklarıyla sevinen onun yaptıklarıyla e, övünen insanlar ona tabi olanlar bu yıkılan şeyin altında kalacak e, bir iki defa daha e, kur, yani bu şans ellerine gelmeyecek Allah muhafaza etsin Allah İslam nurunu tez zamanda zahir etsin inşallah çünkü bu hakikaten en karanlık, en kötü zamanda yaşıyoruz. Her bakımdan insanım diyen insan bile bunun farkında. Ama ne yapacağını bilmiyor. Allah'a şükür bizim Peygamber Efendimiz sellem'in dediği vaadi var, onu bekliyoruz. Ümitsizlik yok bizde. Ümitsizlik kimde olur ki? Önünü görmeyen, önünü bilmeyen insanlar. Allah iman versin Şşş. insanlara da inşallah. Amin <laughs> Allah'a tevfik. El Fatiha. Okunan Kur'an hatimleri var. Gülüyor. Yasinler, ayetler, sureler, tesbihatlar, eminatlar, salavatlar okunan bütün bu başlamaq üçün verdiklərə ilk başla peyğəmbərin hədiyyətli peyğəmbər Efendimizə sallallahu əleyhi və səlləm, ali ashabınacığım, nəbiylə əsbiya məsahiblərin ruhlarına, cümlemizin keçmişlər ruhlarına, axirətə sədaqət arzusu ilə, halısı da cennet Sultan, müslümlünün müslümlünün müminin, müminin olsun. Cümləmizin keçmişlər ruhuna, müstəma müminət müminətə ruhları üçün xeyrinin gəlməsini şərən dəfəməsə şan imanımıza quvət olsun. Taala Fatiha أعوذ <أودعى> بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث عن نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما <فهم> رضينا بالله ربنا وبالاسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا سيدنا شاء الله سان شاء محمد حقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل الله الله الله, الله, الله حق الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا ولك المصير الفاتحة